Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğithan'la farklı bir şey göstereceğiz size. A yüz bir'den bize annemiz e, kurbağalı toplar oyununu almış. Şimdi Yiğithan bize bir onu gösterecek. Yiğithan'la beraber açılış yapacağız değil mi? Hadi bakalım, gel bakalım Yiğithan yanıma. Heyecanlı bekliyor beni. Şimdi yanıma gelecek. Evet, Yiğithan heyecanla geldi şimdi koltuğuna. Açalım Yiğithan kutuyu.
Evet.
Bakalım acaba içinde neler var. Şimdi ben de geleyim şu Yiğithan'ın yanında şöyle. Bakalım kutumuzun içinde neler var Yiğithan. Bir göster bize kutumuzu. Yiğithan göster arkadaşlarımıza. Evet. Kutuyu açacağız şimdi. Şurada bantları var. Bir açalım. Kutunun içinde neler çıkacak bir arkadaşlarımıza gösterelim, tamam mı?
Aha.
Kurbağalı toplar oyunu unutmayalım. Evet, kutumuz içinden neler çıkıyor? Aa, böyle bir kurbağaların olduğu, böyle bakıyor, bu uzuyor kurbağalar. Bakalım altta neler varmış şimdi. Bunlar çıktı. Ee, minik minik böyle topları var. Ama tabii ki şöyle diyelim arkadaşlarımıza. Bu minik topları kesinlikle ve kesinlikle ağzımıza atmıyoruz. Aman bunlara çok dikkat ediyoruz ve büyüklerimizle beraber bu oyunu oynayacağız. Ee, burada topları yakacağımız, yakalayacağımız böyle kaleler var. Şimdi bunları kuralım. Aynı bu kutudaki gibi oyunumuzu bir kuralım bakalım. Oyuna şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Haydi bakalım Yiğithan. Kuralım oyunumuzu. Evet, şimdi bu parçalarımızı aynı şu şuradaki gibi yapacağız. Şöyle takacağız. Nereden takacağız? Bakın şurada yerleri var ya. Şimdi bu yerlerini buradan şurada aralara tutturacağız böyle.
Baksana.
Evet. Aa, şöyle tutup aynı şu şekil olacak.
Renkli Renkli topları.
Yani şunu renk topları da açacağız tabii ki Yiğithan'la beraber. Ben şimdi bunları takıyorum ve oyunumuzu kurmaya başlıyoruz. Buradan kuracağız ve göstereyim size nasıl olduğunu. Aynı bu şekilde oyunumuz olacak değil mi Yiğithan? Yiğithan toplarımızı göster arkadaşlarımıza. Şu topları, poşetlere bakın. Böyle minik minik toplarımız da var. Şimdi açalım, oyunumuzu kuralım. Evet, bütün ayaklarımızı arkadaşlar taktık. Şuradan hepsini yerine koyduk. Ve aynı şu alan. Buradaki gibi oyun alanımız oluştu. Şimdi de Yiğithan'la poşetimizi açalım ve toplarımızı buraya koyalım. Bakın şimdi oyunu Yiğithan'la beraber nasıl oynayacağız. Şu düğmelere basıp toplarımızı buradan yakalayıp amacımız en çok top yakalayan oyunun birincisi olur değil mi Yiğithan? Hazır mısın? Yiğithan topları açmaya başladı bile. Hazır mısın Yiğithan'cığım?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Bir arkadaşlarımız hazırım de bakayım.
Evet.
Hazır arkadaşlar. Yiğithan şimdi poşeti açıyor. Toplarımızı buraya boşaltıyoruz. Boşaltalım Yiğithan hepsini. Evet. Bütün toplarımızı oraya boşaltıyoruz. Tek tek. Evet. Oradaki toplarımızı poşette birkaç topumuz kaldı. Hepsini buraya boşalttık. Şimdi poşetimizi şu kutumuza koyalım tekrar. Bu oyun kartımızı da buraya koyalım. Oyun kurulmuş şeması zaten burada ufak bir şemamız var. Oraya koyalım bunu da kutumuza. Ve şimdi Yiğithan burada gördüğü gibi Yiğithan turuncu kurbağa, ben mavi kurbağa. Bakalım en çok kim top yakalayacak? Yiğithan hazır mısın? Başlıyorum. Hadi bakalım. En çok kim yakalayacak? Haydi arkadaşlar. Ben iki tane yakaladım galiba. Üç oldum. Hadi Yiğithan. Oo, bakın bakın. Hadi bakalım.
En çok kim yakalayacak? Ha ha. Yiğithan bir sürü yakalamış galiba. Ben de yakaladım toplarımı. Şuradan. Hop. Hmm. Hadi. Yakaladı yedi. Ye bakayım. Hadi kurbağa. Yakaladım ben bir tane daha. Yiğithan kaçırdı. Yiğithan yakaladı yedi hepsini. Hadi bakalım. Oo, Yiğithan bir sürü yakalamış. Ağzına sığmıyor bile. O kadar çok yemiş ki. Hiçbiri sığmıyor. Bakayım. Dolmuş karnı. Şuraya bakın. Bütün toplar Yiğithan'da. Bir tane kalmış. Onu da yakalamaya çalışıyor. Hadi bakalım kim alacak? Eyvah kaçırdı. Benim birkaç tane burada topum var sadece. Şuraya bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane var bende. Yiğithan'da bir sürü var. Aa, seni yiyeceğim. Sarılar da yakalamaya çalışıyor. Kırmızı siz de mi yakalıyorsunuz? Eyvah eyvah hepsi yakalamaya çalışıyor. Bak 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 bak. Sarıya bak, sarıya bakın arkadaşlar. Yakala yakala. Aa, yedi yedi hadi hadi bakalım. Ah yakalayamadı. Ay yakalayamadı. Ay hepsini yedik. Gördünüz mü arkadaşlar? Bütün topları Yiğithan bitirdi. Hepsini yedi ya Yiğithan. Ne yapacağız böyle? Ha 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 diyor. Hadi bakalım. Evet. Aha kaçtı yine benden ya. Yakalayamıyorum. Basın basın basın. Sarı sen yakala. Hadi mavi yakala. Kırmızı sen duruyorsun hala. Yine yakalayamadık ya. Ama bakalım en çok kim yakaladı? Sayalım mı toplarımızı Yiğithan? İki tanesi orada kaldı. Benim burada toplarım var. Şimdi bakalım en çok burada gördüğünüz gibi bunları sayacağız. Ve oyunun biri, birincisini buradaki topları en çok yakalayandan bulacağız. Ben beş tane yakalamışım.
Nerede toplar?
Yiğithan'ın topları nerede biliyor musunuz? Bakın hepsi burada Yiğithan. Bir sürü yakalamış. Bir de ağzının içinde var dolu. Şuraya bakın, şuraya bakın. Bir sürü. Hepsini harca yemiş. Ben de şimdi toplarımızı buraya koyalım tekrardan. Ve bütün ailemizle beraber, annemizle babamızla beraber güzelce hep birlikte oynayabileceğimiz tatlı bir oyun bulduk arkadaşlar. Evet. Bugünkü oyuncağımız da böyleydi. Oynaması çok keyifli bir oyun gerçekten. Hep beraber annemizle babamızla oynayalım. Ama unutmayalım ki küçük toplara böyle tabii ki bunlar aslında şeker değil arkadaşlar. Burada toplar unutmayalım. Annemizle babamızdan izin alalım bunlarla. Ama benim aklıma bir fikir daha geldi. Eğer böyle minik minik oyun hamurlarınız varsa minik oyun hamurlarından toplar yapıp o daha güzel oyunlar oynayabiliriz değil mi Yiğithan? Biz de zaten öyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere yeniden. Yeni videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kurbağalı toplar oyunumuz da böyleydi. Bay bay. Görüşürüz.
Benim top aynı.